Temizliğiyle ilgili bir soru gelmişti bana. Temizliğiyle ilgili burada uzmanına sorun. Temizliğine dair her şey burada yazıyor. Yani nasıl temizleyeceğimize dair. Airfryer sepeti nasıl temizlenir? Bakalım. Şöyle lavabonun altında normal deterjanımızla yıkayabiliyoruz. Sıcak suyla yıkayın diyor. Tavayı sepetiyle birlikte 10 dakika suda bekletin. Fırça yardımıyla temizleyin diyor. Ya da sünger yardımıyla bu şekilde ızgarasını temizleyin diyor suyun altında. Aşındırıcı olmayan sünger ve fırçayla temizleyin diyor. Yani o yeşil kısımlarıyla, süngerin yeşil kısımlarıyla kesinlikle temizlemiyoruz. Kurutup cihaza geri koyun diyor. Burada da kullanıcıların yorumlarından bahsediyor. Pak temizleyiciden memnun kalınmış. Bunu yazmışlar. Bulaşık makinesinde yıkanmıyorum demiş. Bize satan kişi aslında şunu söylemişti. Bulaşık makinesinde yıkanabilir demişti. O yüzden deneyeceğiz. En sık sorulan sorulara bakıyoruz yine. İçini nasıl temizleyebiliyoruz? Şu şekilde ısıtıcı parçayı nasıl temizleyebiliriz? Bunu da bu şekilde fırça yardımıyla üst kısmı, yani spiral olan metal kısmı bu şekilde fırçayı ters tutarak temizleyebilirmişiz. Ama ısıtıcı parça tamamen soğukken ve fiş çekiliyken ona dikkat etmemiz lazım. Islak yumuşak bir fırçayla parçayı kirlerden arındırabilirsiniz. Bence diş fırçası bile bu işi görür. Hiç sıfırdan fırça almaya gerek yok evde yoksa. Sert kıllı fırça kullanmaktan kaçının. Çünkü bu ısıtıcı parçanın kaplamasına zarar verebilir. Ayrıca fırçada mümkün olduğunca az su olsun diyor. Yani çok azıcık nemli olması yeterli. Bulaşık makinesini yıkayabilir miyizin cevabı burada var. Evet, yıkanabilir. Çıkarılabilen parçalar yıkanabilir. Yüzeyleri korumak için yine aşındırıcı kullanmayın. Çamaşır suyu, işte başka neler var? Porçöz, kirçöz. Yani çok ağır kimyasallar kullanmamamız gerekiyormuş. Evet. Kap veya sepetim kirle kaplanırsa ne yapmalıyım? Burada da yine bekletme süresini arttırmamız gerekiyormuş. Sıcak suda bekletme süresini arttıracağız. Bu şekilde başka. Evet, bu kadar. Yine pervane temizliği ile ilgili detaylı bir video çekeceğim. Ancak daha tam kirlenmedi. Bir iki gün oldu zaten kullanalı. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.